Merhaba değerli açıköğretim öğrencileri ve öğrenci adayları. Arkadaşlar biliyorsunuz Açıköğretim Fakültesi'nde, Anadolu Açık Öğretim'de kırk tane ön lisans, yirmi tane de lisans bölümü var ve çok fazla soru geliyor hangi bölümler öğretmen olabilir? Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı yirmi bin tane öğretmen alacağını açıkladı. Şöyle takvime baktığımız zaman yirmi Mayıs ile otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında yirmi bin tane öğretmen alacak ve bu öğretmen kadrolarını kaç tane kontenjan ayrılmış, hangi bölümler atanacak ben sizler için tek tek araştırdım. Tabii öncelikle iki tane ön bilgiye ihtiyacımız var. Ben size şimdi bu kılavuzdaki bilgileri, hangi bölümler kaçar tane alınacak, açıköğretim olarak bizler hangisine girebiliriz ya da ileride eğer açıköğretim okumayı düşünen arkadaşlarımız varsa hangi bölümleri okuyabilirler, kontenjanlar nedir, size bir rehber niteliğinde güzel bir video olacağını inanıyorum. Arkadaşlar öncelikle şimdi Anadolu Açıköğretim anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiğimizde slash açıköğretim, bu bizim okulumuzun resmi sayfası. Üst bölümde Türkiye programları var. Türkiye programlarına baktığımızda ön lisans olarak kırk tane bölüm var. Bu ön lisans bölümleri inceleyebilirsiniz. Bu ay içerisinde ayrıca D G S, dikey geçiş ile bu ön lisans bölümleri okuduğunuzda hangi ön lisans bölümleri hangi lisans bölümlerine D G S dikey geçiş sınavıyla geçer ayrıca gelecek. Bugünkü konumuz lisans bölümleri. Bakın Açıköğretim Fakültesine bağlı görsel iletişim tasarım, halkla ilişkiler, sosyal hizmet gibi bakın burada bölümler var. Aynı zamanda iktisat, işletme gibi bölümler var ki birazdan göreceksiniz. Onlar da öğretmenlik yapabiliyor. Havacılık yönetimi, iktisat, işletme, uluslararası ilişkiler, turizm işletmeciliği gibi. Bir de İktisat Fakültesine bağlı açıköğretim bölümleri var ki orada da göreceksiniz iktisat, maliye gibi, çalışma ekonomisi gibi bölümler var. Şimdi bu bizim birinci ön bilgimiz. Açıköğretim bölümleri seçiyoruz, seçmişsiniz ve şu an okuyor olabilirsiniz ya da seçmeyi planlıyor olabilirsiniz. Bir de Google'a giriyoruz arkadaşlar. M E B atamaya esas bölümler yazdığımızda ilk sırada Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi Talim ve Terbiye Kurulu'nun sayfasına ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu sayfayı açtığımız zaman şurada birinci madde öğretmenlik alanları atama ve ders okutma esasları diyor. Bakın buradaki P D F dosyasını tıklıyoruz ve açıyoruz. Bu elli sayfalık P D F dosyası içerisinde hangi bölüm, mesela felsefe öğretmeni olmak için şu üç tane bölümü okumak gerekiyor gibi bir ön hazırlığımız elimizde olsun. Şimdi Anadolu Açık Öğretim'deki ve diğer açık öğretimlere de bakabilirsiniz. İstanbul AUZEF, Ankara Ankuzef ve Atatürk Açık Öğretim'deki bölümleri de web sayfalarını Google'dan rahatça ulaşıp bölümlere bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela öncelikle Adalet bölümüne bir bakalım. Adalet bölümünde bu atama döneminde ki bu iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayı ataması, Haziran, Temmuz gibi K P S S sınavı olduktan sonra tekrar bir atama dönemi daha gündeme gelecektir. Bu yirmi bin atama içerisine bakın Adalet bölümüne elli taban puan K P S S alan arkadaşlarımız üç kontenjan ayrılmış. Bu adalet bölümü nedir bakalım. Adalet bölüm öğretmeni olmak için arkadaşlar hukuk fakültesi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ve kamu yönetimi bölümlerini bitirmek gerekiyor. Bizim açıköğretim fakültesinde siyaset bilimi ve kamu yönetimi ve kamu yönetimi bölümleri var. Burada bakın yanlarında birer yıldız görüyorsunuz.
Buradaki yıldız işareti formasyon alınması gerektiğini söylüyor bize. Toplamda iki dönem halinde lisans mezunu olduktan sonra örgün öğrenciler öğrencilikleri sırasında formasyon alabiliyor. İki dönemlik öğretmenlik eğitimiyle ilgili öğretmen olabileceklerine dair bir sertifika belgesidir. Açıköğretim mezunları ise mezun olduktan sonra bu belge için üniversitelere başvurup formasyon kurslarına katılma imkanı var arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bilişim Teknolojileri Öğretmenliği. Bilişim Teknolojileri eski adıyla bilgisayar öğretmenliği arkadaşlar. Burada M E B'in atama esas bölümlerinden bilişim teknolojilerine tıklayalım. Bakın, bilişim teknolojileri bölümünde toplam şu orta bölümde birden on yedi on dokuz tane bölümü bitiren arkadaşlarımız bilişim teknolojisi öğretmeni olabiliyorlar. Peki bizi ilgilendiren konu ne? Şu on dokuzuncu madde aynı zamanda benim de bölümüm. Nasipse bu ayın sonu Haziran ayının ilk haftası itibariyle diplomamı alıyorum. Yönetim bilişim sistemleri bölümü bitiren arkadaşlar formasyon al- alırlarsa eğer bilişim teknoloji öğretmeni olarak atanma imkanlarına sahip. Buradaki kadroya bakalım. Bakın kadro burada iki yüz elli üç tane. Burada dikkat etmemiz gereken meslek liselerinde atölye ve laboratuvar öğretmeni olarak atanamıyorlar. Bilişim teknolojileri derslerine teorik olarak derse girecek şekilde yönetim bilişim sistemi mezunu arkadaşlarımız atanma imkanlarına sahip. Coğrafya bölümü zaten açık öğretimde biliyorsunuz coğrafya bölümü var. Coğrafyada iki yüz seksen beş tane kontenjan ayrılmış bu yirmi bin atama içerisinde. Çocuk gelişimi ve eğitimi bölümü Anadolu Açık Öğretim'de arkadaşlar iki yıllık çocuk gelişimi bölümü var. D G S ile daha sonra İstanbul A U Z F dört yıllık çocuk gelişimi tamamlama imkanı var. İstanbul A U Z F'te dört yıllık, Atatürk Açık Öğretim'de dört yıllık çocuk gelişimi bölümü mezunu arkadaşlarımız da yedi tane kontenjan ayrıldığını görüyoruz. Coğrafya iki yüz seksen beş demiştik. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Din kültürü ve ahlak bilgisi dediğimiz zaman arkadaşlar açık öğretimde iki yıllık ilahiyat fakülteleri var. Daha sonra üstüne dört, iki yıllık tamamlama yaparak İLİTAM, ilahiyat fakültelerine bağlı İLİTAM yani uzaktan ilahiyat tamamlama yaparak aynı zamanda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak da atanma şansları var. Kontenjan olarak bin beş yüz doksan dört. Tabii bütün açık öğretim bölümlerinde mezun olduktan sonra formasyon almanız gerekiyor arkadaşlar. Felsefe bizim yine açık öğretimde olan bir bölüm, iki yüz otuz iki kontenjan ayrılmış. Grafik ve fotoğraf, fotoğraf bölümü, grafik ve fotoğraf grafik bölümü. Bu bölümde arkadaşlar benim tekrar sınavsız üniversite kapsamında kayıt olmayı planladığım görsel iletişim tasarımı bölümü. Öğrencilerinin öğretmen olarak atanabilecekleri bölümler. Burada da baktığımızda altı ve yirmi iki kontenjan olarak ayrıldığını görüyoruz. Halkla ilişkiler ve organizasyon hizmetleri, halkla ilişkiler gene açık öğretimde olan bölümler bir kontenjan ayrılmış. İmam Hatip Meslek Lisesi dersleri de iki yüz on yedi kontenjan ayrılmış. Burada da dediğim gibi biraz önce ilahiyat iki yıllık var. Daha sonra ilahiyat fakültelerine bağlı iki artı iki yıl okuyarak İLİTAM uzaktan ilahiyat okursanız arkadaşlar buraya da atanma şansınız var. Tabi burada çoğu arkadaşın bilmediği bakın on, on dört kontenjan ayrılmış konaklama ve seyahat hizmetleri. Bakalım konaklama ve seyahat hizmetleri Bizim açıköğretim bölümleri arasında turizm işletmeciliği bölümü olduğunu da biraz önce göstermiştim arkadaşlar. Buradan kontenjanlara baktığımızda turizm işletmeciliği bölümü, bakın şurada sekiz numaralı turizm işletmeciliği bölümü konaklama ve seyahat hizmetleri öğretmenliği yapabilmekte. Buradan atama kılavuzuna baktığımızda açıköğretim turizm işletmeciliği mezunu on dört kişi arkadaş buradan atanma şansı var. Muhasebe ve finansman zaten açık öğretimde olan bölümler bir kontenjan ayrılmış. Okul öncesi bölümüne de dokuz yüz üç kontenjan ayrılmış. Okul öncesinde var mıydı? Hemen bir bakalım. Evet, okul öncesine tıklıyorum. Çocuk gelişimi bölümü bakın. Çocuk gelişimi açık öğretimde Atatürk Açıköğretim ve İstanbul A U Z F'te olan dört yıllık bölümler okul öncesi öğretmen olarak atanabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Tarih bölümü zaten klasik açık öğretimde olan bir bölüm. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü de aynı şekilde açık öğretimde olan bir bölüm. Birinden altı yüz on dokuz, birinden yedi yüz doksan altı tane öğretmenin Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle atanacağını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bu videonun sonunda sizlere şuradaki çizelgeyi, yani M E B'in Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından bu kadroların sayfasını paylaşırım. Aynı zamanda Talim ve Terbiye Kurulu'nun hangi bölüm öğretmenleri, hangi bölüm mezunları, hangi bölüm öğretmeni olur şu resmi tabloyu da paylaşmış olurum. Ve son olarak da Açıköğretim Fakültesindeki bölümleri de Google'dan ulaşabileceğiniz gibi ben de bu videonun açıklamalarına eklerim. Akşamları saat on gibi canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Gelip canlı olarak sorularınızı sorabilirsiniz. Kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tabi her akşam açamıyorum. Açtığım akşamlarda genelde pazartesi, çarşamba, cuma, bazen diğer günlerde de canlı yayın açabiliyorum. Bildirimleri açarsanız müsait olan arkadaşları canlı yayınları da beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.